Ya bir rahat edemedim ya. <coughs> Sinirim bozuldu. Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber yine çok çılgın, bir o kadar manyak, bir o kadar da Roblox'lu, Brookhaven'lı bir videoda karşınızda efendim. Bildiğiniz arkadaşlar, Roblox diye bir oyun vardı ve Roblox oynayanlar bilir. Bu Roblox'ta bir Brookhaven diye bir tane map, yer, oyun, artık ne demek gelirse ondan vardı işte. Bugün sizlerle beraber bu Roblox'taki Brookhaven map'ine gireceğiz arkadaşlar. Orada bir şeyler yapmaya çalışacağız. Böyle araba süreceğiz. İşte oradan şey gelecek. İşte bir şeyler yapacağız. Banka soyacağız. Brookhaven'da ne yapılmaması gerekiyorsa bugün hepsini yapacağız. O zaman bu daha bozulmaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda an itibariyle oyuna girmiş bulunmaktayız. Allah'ım ne kadar güzel bir gün, ne kadar güzel kuşlar cıvıldıyor. Burada insanlar duruyor. Merhaba kardeşim, nasılsın?
Sen neye baktın? Neye bakıyorsun lan?
Çok güzel kardeşim. Burada işte sular var. Yüzüyorum. Arkadaşlar siz su olun, sakın sokakta görmüş olduğunuz süs havuzlarına girmeyin. Kamu spotu. Peki biz burada ne yapabiliriz? Sallanabiliyor. Bir dakika. Tamam, ben inmek istiyorum. Ben inmek istiyorum. Bir dakika. Durdurun. Salıncağ durdur. Allah'ım en büyük korkum buydu. Asılacağı dur. Durdur. Hayır. Gerçekten bu arada hayattaki en büyük korkularımdan biri buydu. Böyle salıncakla sallanırken biri fazla itti. Böyle 360 dönmekten çok korkuyorum. Bu arada arkadaşlar ben bu Brookhaven map'ini ilk defa oynuyorum. Mesela burada bir Starbucks varmış. Merhabalar. Ben bir tane Frappuccino Bermuji Aa, burada bir banka var. Merhaba, ben bir tane. Burada da mı kimse yok? Ne? Bir dakika. Bankada kimse yok. Aa bak dur. Bir dakika, benim çok havalı bir giriş yapmam lazım. Bana bir silah ver. Bana bir silah ver. Evet, hazır mıyız? Yat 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 yat, bu bankayı soyuyorum. Ki, kim yatacak ki zaten, kimse yok. De tamam, neyse gene de siz yatın. Bu bankayı soyuyorum. Aa, pa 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 pa. Ya, hanımefendi orada durun. Hanımefendi dur orada. Ne kadar yüzsüz bir hanımefendi bu da ya. Pa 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 pa. Bir dakika, bomba ver bana, bomba ver. Hanımefendi dikkat edin. Hanımefendi, hanımefendi. Para para para. Lan lan polisler geldi. Aynısızlar peşimde. Wow, wow Allah lan. Polise bak, crazy girl. Memur bey sakin olun memur bey. Memur bey müdür. Kaç kaç, Kaçayım ben, kaçayım en iyisi. Dur, delileri yok etmem lazım. Bir dakika, bir dakika, çantayı boşalt. Hatta aa, peşimde. Ay, hayır, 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 hayır. Peşim bırak, peşim bırak. Amcalar peşimizde. Amcalar, amcalar polis amcalar peşimizde. Ben işlerim suç. Ya Allah sana al götür beni ya. Dur, dur, bekle, dur be, dur be. Al götür beni, al, yeter. Bıktım ya. Yarım saattir peşimde. Götür, lanet olsun beni. Tıkacaksan tık ya. Bu nedir benim senden çek. Crazy 67 girl. Sana veren ehliyeti şey. Aa, havuza soktu ya. Dur, boğuluyor. Bırak, bırak, boğuluyor. Bir dakika, ben yüzme bilmiyorum. Bırak, bırak, bırak. <sighs> Ya sen nasıl polis oldun? Crazy girl. Çıkamıyor bir de. Zıplaya zıplaya geliyor. Bu birazcık sakat birine benziyor. Biz buradan uzaklaşalım. Aa, burada bir havalimanı var. <laughs> Uçak, uçak, uçakla uçalım, uçakla uçalım kesinlikle. Ah, merhabalar, ben uçmak istiyorum. Aa, hocam bir suç işledim. Tamam, elinde kelepçeyle gezmek zorunda değilsin. Tamam, özür dilerim. Ya hocam, hocam tamam, polissin diye ateş etmek zorunda. Aa, bak beni deli etme. Bak sıkarım kafa, vallahi sıkarım bak. Abi ben gidiyorum, tamam mı? Elimde silahla havalimanına girdim. Where is the mantık? Oha, oh, hızlı koşma şeyi. Koş koş koş. Şöyle elimde silahla mafya babası gibi oturacağım şöyle. Ne kadar mafya biriyim ben. Crazy girl, sen benim niye peşimdesin ya? Beni bir sal, beni bir sal. Beni bir şey yapma Allah seversen.
Ya ben senden çok hoşlanıyorum. Ben seninle bir ömür yaşamak istiyorum. Bak evde kamera da var. Sana videoda çekerim.
Ya ne kamerası? Ya sen polis değil miydin? Beni tutukla, boş ver. Benden hayat olmaz.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Allah seversen beni bir sal. İsminde hayır yok. Crazy Girl 67X diye isim mi olur ya? Bu nasıl bir isim?
Sen benim ismime takılma. Ben seninle güzel şeyler yaşamak istiyorum.
Arkadaşlar benim bundan kurtulmamak uçakla atlamam lazım. Atlıyorum lan. Lanet kız ya. Umarım burada peşimden gelmez. Lan paraşüt lan. Yere düşüyorum diye çok korktum. Bakayım bir peşimde değil değil mi? Vallahi kurtuldum. İyi iyi güzel. Aa, aşağıda ambulans arabaları var. Ambulance ambulance. Burada bir şey daha var. Oo, burası büyük bir yere benziyor. Bir girelim bakalım burada. Aa, pizza var. Aa, pizza yemeliyim hemen. Aa, bir dakika, burada bir sahne var. Aa, burada bir sahne var. Bende de gitar var. Bir dakika. Akdeniz akşamları bir başka oluyor.
Allah'ım ne kadar da güzel söylüyor ya. Ne kadar yakışıklı, ne kadar güzel sesi.
Akdeniz.
Akdeniz akşamları.
Ya gene mi sen geldin ya? Ya ablacım, ablacım bak, bak abla, beni bir sal, beni bir sal ya. Bir de mikrofonu almış gelmiş ya. Ya ben o kadar paraşütle atladım, şey yaptım. Nasıl beni gelip gene buldu ya? Ya ben bundan kurtulmam lazım. Bu iş böyle olmayacak.
Benden kurtulamazsın beyim. Gel buraya. Seni yiyeceğim. Oo!
Ya sapık, beni bırak. Allah'ım nerede çattık ya, vallahi çattık ya. Arkadaşlar gece oldu, akşam oldu. Ya manyak kız hala peşimde benim. Ablam bak, ben niye takip ediyorsun? Niye böyle şeyler yapıyorsun? Aa, bu ne? Buna basınca ne oluyor? Lan! Lan adam beni kaldırıyor. Bir dakika. Bacım beni indirsene.
Seni sonsuza kadar sırtımda Beyim.
Ya ne sırtı ya? Beni bir yere indirir misin? Beni bırak ya. Ha? Ha bıraktı. Bir dakika, nereye bıraktın sen? Buraya nereye? Ha? Lan beni hapishaneye mi tıktın? Lan manyak karı, beni çıkarsana buradan. Kardeşim benimle alıp veremediğin ne?
Seni sonsuza dek burada saklayacağım ve sonsuza dek birlikte olacağız.
Ya manyak mısın, sapık mısın ya? Ya ben burada çıkmak istiyorum ya.
Seni çıkartmayacağım. <laughs>
Ya manyak karı ya. Ben tuvalete oturacağım. Burada düşünerek ağlayacağım. Benim buradan çıkabilecek bir yol bulmam lazım. Hah, gitti galiba. Ben buradan nasıl çıkabilirim? Bakayım bir nereye gitti o? Ha, geliyor geliyor geliyor. Aa, ne kadar da güzel hapis hayatı. Dur yatayım bari. Aa, yatamıyorum. Bir havalandırma var. Ne kadar da güzel hapis hayatı. Çok da güzel. Aa, bir dakika oturdu. Bir dakika. Oturmuşken hemen şuradan çıkabilirim. Hop bir de atla. Atla artık. Ha, arkadaşlar çıktım çıktım. Kapı açıldı.
Ah, lan beyim nerede? Lan neredesin, nasıl kaçtın?
Aa, arkadaşlar fark etti galiba, tamam. Ben hemen şuradan çıkayım. Hadi nerede çıkış? Oh be, çıktım sonunda ya. Nedir benim bu çektiğim? Arkadaşlar benim o kızdan kurtulmam lazım. O kızın kesinlikle gelemeyeceği yerde uzaklaşmam lazım. Çok çok uzaklara gitmem lazım. Benim havalimanına gitmem lazım. Hemen şurada şey yapmam lazım. Lan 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 boğuluyorum lan. Lan ben yüzme bilmiyorum. Lan boğuluyorum. İmdat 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 lan. Yardım edin yardım edin. Ah.
Dur beyim, seni kurtarayım.
Lan bu kurtar kurtar lan.
Senin hayatını kurtardım beyim.
Evet, evet. Ne olmasa var ya, boğulup ölüyordum.
Senin de bana bir can borcun var beyim.
Evet, evet. Lanet olsun. Beni kurtardı kurtardı. Niye sen kurtardın ya? Crazy Girl 67. Mutluluğunu belli etmek için yerde neden? Neyse, çok mantık aramamak lazım. Artık sana güveniyorum Crazy Girl 67. Benim hayatımı kurtardın. Gel sana araba alacağım. Al sana bir araba. Gel gidelim buralardan. Çok güzel hayatlar yaşayalım. Ev alalım. Çok güzel şeyler yapalım. Aha, plakada da benim ismim yazıyor. Bak sen şu evi alayım. Bak şu evi alayım. Bak artık burası bizim evimiz.
Ya bu ev çok kötü ama ben bu evi sevmedim.
Evi niye sevmedin ya? Sen de Allah Allah buldukça buluyorsun. Gel otur işte. Aa bak fıstık gibi ev.
Bu ev ne kadar ya, ben bu evde falan yaşamam, umurumda değil.
Sen ne amma şey istiyorsun ha? Gel bak buzdolabı var burada. Evin kapısı yok. Güzel, bu gayet doğa hayatı.
Ya aşkım bak yağmur yağıyor, yağmur evin içine giriyor. Ben senin yapacağın işi...
Bakayım mı? Aa vallahi yağmur yağıyor. Tamam tamam, onlar sıkıntı yok. Tamam sen zaten yattın. Dur ben de yatayım bari. Sabah olunca konuşuruz bunları, tamam. Hadi hadi iyi geceler. Am sabah mı olmuş ya? Hanım hanım kalk. Uyan da kahvaltı hazırla hadi hadi.
Ya ben bu işten çok sıkıldım ya. Rezalet bir evde oturuyoruz. Kahvaltıyı ben hazırlıyorum, sen hazırla.
Sen beni istemiyor muydun şimdi? Niye böyle yapıyorsun? Ben anlamadım. Neyse ben bir dışarı çıkacağım. Şöyle bir dışarı bakayım. Ne güzel de doğa hayatı, doğa kokusu. Ne güzel fıstık gibi.
Ya biz bu eve geldik de sen emin misin bu evin iyi olacağından?
Eminim gayet fıstık gibi.
Sanki bu evde bir sıkıntı var gibi.
Yok canım, ne sıkıntısı oldu. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Baksana. Bak eve bakayım. Lan eve yabancı girdi. Lan Kaçıyor kaçıyor. Sık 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 sık. Gel buraya, kaçamazsın ben de. Bak senin hayatını kurtardım. Sana olan hayat borcumu böylelikle ödemiş oldum.
Aa, sen bir arkana baksana.
Ne var ki arkamda?
Sen bak bir işte.
Tamam bakayım bir, ne var ki arkamda? <gasps> Oh! O ne? Huggy Wuggy değil mi bu?
Siz benim evime nasıl gelirsiniz?
Oh oh! Huggy Wuggy'nin evine mi gelmişiz?
Ya ben sana dedim değil mi bak burada bir şey var diye, sen bana inanmadın. Senin ben var ya. Ben gidiyorum ben böyle bir şey rezalet görmedim. Ben gidiyorum.
Tamam. Selam Huggy Wuggy Bey. Anlaşabiliriz sanki. Değil mi? Bence anlaşabiliriz.
Anlaşamayız. Siz benim evime gelmişsiniz. Çabuk gidin buradan.
Tamam be, gidiyoruz, Allah Allah. Evini yemedik. Ya benim canım kız arkadaşım. Sevgili başım. Nereye gitti ya? 2 dakikada beni bırakıp gitti ya.
Aa, yardım et.
Ha, ne oluyor lan? <gasps> Ah, Huggy Wuggy! Onu yakalamış. Lanet olsun Huggy Wuggy. Çabuk kız arkadaşımı rahat bırak.
Bana o yanlışı yapmayacaktınız. Bittiniz oğlum siz.
Lan oğlum sen bittin lan. Gel lan buraya. Nerede benim lan silahım? Allah sana. Po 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 po.
Hadi geri zekalı, beni kurtarabilirsin hadi.
Dur bir dakika. Dur, sıkıyorum. Sıkıyorum. Po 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 po. Ya bu iş böyle olmayacak arkadaşlar ya. İyi kız arkadaşım, kendine çok iyi bak. Ben kaçıyorum, kaç.
Hayır hayırsız, kurtar beni hayırsız.
Ama senle mi uğraşacağım arkadaşlar? Bunlarla bana uğraşılmaz. Evde onda olsun, kız arkadaşım da olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani.
Erkek ya.
Koş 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 koş. Akşam da oldu. Onunla bununla mı uğraşacağım ben ya? Aa. <laughs> Evet. Arkadaşlar bayağı bir koştum. Kurtuldum galiba. Bakayım. Daha hiç kimse yok. Yok ya, daha çıktım ya. Ya bu Huggy Wuggy'de ne demem çektim ya. Her yerde buluyor beni. Her yerde buluyor ya. Neyse. Tamam bakayım bir. Ha, sıkıntı yok. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Brookhaven oynadık. Brookhaven oyunda bile Huggy Wuggy karşıma çıktı. Buradan Huggy Wuggy'ye bir şey demek istiyorum. Ey Huggy Wuggy, artık bırak peşimi. Oyunda bile seni görmek zorunda mıyım ben yani? Bıktım artık, yeter, bir git. Bir git.
Bıktık ya.
Her neyse, umarım videomu beğenmişsiniz. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.